Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Ben yatağına yatırıp uyutuyorum Umut'u.
Çocuklar siz gitmeyin, gelin.
Henüz içeri giriyor daha.
Hadi kapatıyorum Nuniş'cim. Neyse hadi sen sonra ararsın konuşursunuz. Şimdi ben ayaklandırdım diye bir de üstüme gelmesin.
Çok teşekkürler haber verdiğiniz için Cevriye Hanım. Sağ olun. Allah razı olsun.
Oldu, görüşürüz, hadi iyi günler.
Nasılsınız çocuklar?
İyiyiz.
Nereye gittiniz?
E Reyhan ablaya uğramış ya, baban söyledi.
Özür dilerim, geciktim. Telefonumun şarjı da bitti, haber veremedim.
Aman ne olacak, kırk yılın başı. Reyhan'dan sonra da oyalandın herhalde. E bu saate kadar orada kalmamışsındır.
Uyudu mu?
Uyumak üzere.
Ay dolanmışlar biraz. Bana bak, bu sana surat yapıyor. Doğruyu söyle, ne oldu? Bir şey olmuş anlatmıyor. Ne tutturdu da olmadı kim bilir. Bana bak, tekrar hamile olmasın bu sakın. Ondan mı depresyona girdi nedir?
İstersen bir süre bu konuyu konuşmayalım.
Ne oluyor bir anlasam.
Fikret. Hiç konuşmayacak mısın benimle? Kendimi ne kadar kötü, ne kadar değersiz hissediyorum bilemezsin. Ben en büyük kötülüğü kendime yaptım. Yüzüme bakmamakta haklısın. Beni sessizliğinle aşağılayacaksan buna da razıyım. Ama beni bırakma. Beni bırakma.
Ay.
Oh. Demek ki Cevriye Hanım bile bilmiyor işin doğrusunu. Yoksa mutlaka ağzından kaçırır bir şey söylerdi. Yani sizin kızın yüzünden filan bir şey derdi mutlaka. Belki de kendi işlerinde halledecekler ha? Ne dersin?
Bir şey söyleyecek halim olsaydı söylerdim. Kızıma halin nedir diye bile soramadım.
Yok, konuşmamak en iyisi. Dediğin gibi utandırmamak lazım. Çok öfkeli olsaydı çocuğu kucaklar gelirdi. Gelmedi. Gelmesin de zaten. Ne olursa olsun onun yuvası, onun kocası. Bir çaresini de bulacaklar. Bulsunlar.
Ah canım, Allah feraha çıkarsın. Fikret'i diyorum.
Ha.
Sen biliyorsun değil mi bunların birbirlerine neden küslüklerini? Fikret söylemiştir tabii. Dün gece Cevriye de bana söyledi.
Ne söyledi?
Olanları anlattı bir bir. Fikret Tahsin'le hiç konuşmuyormuş artık. Odasında bile yatmıyormuş Fikret. Umut'un odasında yatıyormuş. Yatağını da ayırmış. Tahsin çok üzülüyormuş.
Otursun kalksın, hala aynı evde olabildiklerine şükretsin.
Öyle aslında ama Fikret de çok inatçı. Birazcık alttan alsa.
Fikret yine iyi davranıyor. Ben olsam hayatta o eve bir daha dönmezdim. Çeker giderdim.
Büyük konuşma. Tövbe de.
Benim başıma böyle bir şey gelse demek sen alttan al gözünü kapa diyeceksin. Büyük konuşuyorum. Kocam beni aldatacak, ben istersen beş çocuklu olayım anında evi terk eder giderim.
Tahsin yapmaz, iftiradır.
İtiraf etmiş nineciğim. Bayağı yüzüne karşı seni aldattım demiş. Daha ne yapsın bu kadın? Cevriye teyze bunu söylemedi mi sana? Bak yine aklıma geldi, diken diken oldum. Neyse ben hazırlanayım artık.
Başıma gelenler, başıma gelenler.
Alo.
Alo.
Cevriye, benim ben.
Babaanne açtın mı?
Açtım açtım. Kapat sen.
Cevriye. Konuşturdum sonunda Reyhan'ı.
Ay çabuk söyle.
Dinleme, çok ayıp.
Caner, gözü kör olmayasıca.
O bizi hep dinliyor.
Mehmetciğim, beslenmenizi koydunuz mu çantanıza? Sularınızı da alın.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Ulucun sınavı nasılmış?
Hepsinden geçmiş.
Aferin. Kutladığımı söylersin.
Söylerim.
Hazır mısınız?
Hı hı. Hoşça kal Fikret abla.
Güle güle.
Tahsin! Tüh! Bunu da yaptın ha. Yakıştı mı sana? Karına bunu yapmak yakıştı mı sana? Rezil!
Ne? Hey Allah'ım ya.
Tüh!
Hey Allah'ım ya.
Tüh insanlığına!
Hadi binin arabaya binin. Hadi.
Tüh insanlığına! Seni edepsiz. Bir çapkınlığın eksikti başımıza. Utanmadan hala yüzümüze bakıyor bir de.
Ne oldu?
Ne olacak? Tükürdüm suratına. Sen kalk gül gibi karının üstüne gül kokla ha. Bırakır mıyım ben bunu adamın yanına? Kızım sen de niye içine atıyorsun? Vaktiyle söylemiyorsun bana. Nuni söylemese yine bir şeyden haberim olmayacak. Bilsem onun o masum numaralarına inanır mıydım? Çoktan alırdım ayağımın altına arsızı. Utanmamış. Dört çocuk babası adam bir de zeytinyağı gibi üste çıktı. Şüpheleniyoruz diye bize yapmadığını bırakmadı. Ah canım. Meğer ne derdim varmış da söylemiyor musun? Üzülme kızım, üzülme. Ben senin arkandayım, hiç merak etme.
Ben de bunu onun burnundan fitil fitil getirmezsem bana da Cevriye demesinler. Sen onun çocuklarına bak, anasına bak. Evini çekip çevir, pişir, temizle. Saçını süpürge et, o gitsin dışarıda gününü gün etsin. Nankör! Hayır, öyle gözü dışarıda bir adam da değildir ki. Ne bulduysa artık o taverna bülbülünde. Senin neyin eksik ondan? Güzellikse güzellik, asaletse asalet. Fazlan var, eksiğin yok. Kim bilir ne cilveler yaptı. Kadın nasıl girdiyse aklına, bu aptal da kandı. Yoksa o kadın senin eline su bile dökemez. Nerede? Makyaj güzeli o, makyaj. Fikret! Ağlama kızım, ağlama. Üzülme sen Allah aşkına. Ayıp onun ayıbı. Günah onun günahı. Tüh rezil, tüh utanmaz. Böyle cefakar, böyle vefakar kıza yapılır mı bu? Allah'tan reva mı?